Bunların toz sinekleri dinmedi. Buradan kaç tane vurdum. Buradan odada dinmediler. Şimdi bir kahve yapalım. Köpekçi koştur. Klip lazım müzik videosu için. Ne oldu? Türk bayraklıyı çektin mi? Evet. Türk bayraklıyla dikiliyoruz. Bu vatan haini. Sünnetlerimizi sevmiyor. Anında sinek daldı. <laughs> Geliyorum kumrucuk. Minnacık bir sinekçik tekrar dışarı çıktı. Utandı. Deminki videomdaki <laughs> pis cadı, pislik, pis pis elbiseleri vardı. Tüylü tüylü, kedi tüylü, zır deli. Kamera çıkmasın diye anında şeye kaçtı. Beslediği elektrik kutusu mu, gaz kutusu mu ne, onun arkasına. Onun arkasına kaçtı. Görünmezlik hapı ebüve. Videoda. Yetiş 90'cık. Evet, anında sipere çekildi. Evet, boncuk. Kurul oraya. Hepsinin ismi Boncuk. Seni beğenirler, eve alırlar belki. Çok beklersin. <laughs> Çok, bunların niyeti başka. Burada da odamdaki toz sineklerden görüyoruz. Sağdan soldan önden arkadan. Burada da bir tane daha büyüğü vardı. Kaşınıyor. Aleti getirdim. Fakat yakalamak mümkün değil. Bir jet gibi ya, UFO gibi uçuyorlar. Laklaklar geliyor. Sinekler ertesi. Biraz sinek gönder. Aleti çalıştıralım. Dur dur yeni boncuk. Topallıyor biraz. Veterinere para dilenmek lazım. Kazım. Nasıl şeytani bir olay yaşıyorum tahmin edemezsiniz yani. Gözüme gözüme saldırıyorlar. Bilgisayar başında.
<coughs> Bu ancak büyüyle olur. Yoksa gözümde bir şey mi var? Katarakt ameliyatı geçirdik şu göz hastanesinde Altunizade'de. Bir şey böyle soktu gözüme, bir çubuk gibi bir şey. Bir alet mi yerleştirdi acaba? Çip. Oo, neler neler düşünmez insan böyle şeyler yaşayınca. Büyüden, cehennemin prensi, sineklerin efendisinden tut, Mossad'a kadar gider. Bunu der demez saldırdı yani. Böyle dakik hareketler. O kedi sevdi. Al evine götür. Bol bol seversin, öpersin. Lak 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 dinmiyor. Bana gelince dilleri tutuluyor. <laughs> Ve bizim siyah köpekli damladı. Bizim teftişkar siyah köpek, gel penceremin karşısına. Bekle, sabah burnumu uzatır uzatmaz. Evet, kapatıyoruz. Söyle bom diye patlatsın. Penceremi açmamı sağlasın onu görmem için.